Nasrullahın suyundan yeni çıktı fırından. Uncu bayramın unundan puku puku ben bastırmayla. Yalnız bastırmanın kilosu beş yüz kağıt. Neyle bukacaksak? Nasrullah Köprüsü'nden, namı değer Kambur Köprü'den hepinize merhaba efendim. Öncelik yayalarımızı Otudu Hazreti Pir. Sağlık sanatları Allah. Lan boştaymış, neyle korktum. Yine bir eşek buyduran havası. Yine hep güneş aldadı ya bizi. Kastamonu'ya uzak duruyor bu güneş. Adana'da güneşe sıkıyorlar. Biz Kastamonu'da güneşe kucak açıyoruz ama. Yapacak bir şey yok. Ekvatora azıcık uzağıyız ya. Her yere yakınıyız, ekvatora azıcık uzağıyız. Bunun için azıcık soğuk oluyor. <laughs> Değişik bir soğuk dokunuyor adama bir de yani. Sevgili Astracığım, heh. Pazardan ya azıcık gidiverirsen ben de sığarım. Lütfen önünüzdeki sağdan sağa dönün. Şeyh Şaban Veli Hazretleri. Sağlara sanatları. Namı değer vakıf. Merhaba. Sevgili kahve halkı, merhaba. Öğlen namazına kalmış yarım saat.
Mahallemizin her şeyi çok güzel de bu yol. Beni benden alıyor bu yol. Ön takım yaptırıyoruz boyunu. Boyunu ön takım yapmış. Sponsorcu ön takım lazım. Ziyaretini falan değiştiriverecek. Boyunu eğriye bükülüyor. <laughs> Ama bir sponsor bulalım. Ön takımcı mı tanıdık etiketleyiven. Şu solda gördüğünüz okul mesleki eğitim merkezi bu. Yani okulu bırakan çocuklar falan hani onlara şey yapıyorlar. Kimlik kazandırıyorlar daha doğrusu. Yani diploma veriyorlar. Çocuk çalışıyor. Haftanın bir günü de buraya geliyor. İşte berber çırağı, sanayideki motorcunun çırağı, şudur budur. Çok iyi oldu proje. Yani devletin bu projesini gerçekten canı gönülden destekliyorum. Sevgili Savaş Hocam da oranın müdürü. Çok güzel bir insan. Yani Kastamonu'daki çocuklarımız o bakımdan çok şanslar. Efendim teşekkür ederiz. Ben dükkana gideyim. Dükkandan da biri çıktı. Hoşça kalın efendim.